Aksu, tekrar programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizle göz ardı ettiğimiz, bilerek ya da bilmeyerek veya unutarak Allah affetsin, e, malum bilinen büyük ibadetler gibi görünen namaz, oruç, e, zekat verme, hacca gitme gibi ibadetlerin dışında aslında son derece önemli ve bunlar, bunlarla herhangi bir e, büyüklük veya küçüklük kıstasına dahi girmeyecek birçok ibadet olduğundan bahsetmiştik Kur'an-ı Kerim'de.
Evet.
E, kıskançlık, Allah, Allah için sevmek insanları e, gibi Allah'ı unutmamak, Allah'ı zikretmek, bunun ki en büyük iş olduğundan bahsetmiştik insan hayatında. Bu gibi ibadetler var Kur'an-ı Kerim'de. Allah bizden bunları yapmamızı istiyor. Bunları yapmak zorundayız. Peki isterseniz ikinci kısımda diğer göz ardı ettiğimiz ibadetler nelerdir? Bunlardan sohbet edelim.
Evet. Şimdi gene çevremize baktığımız zaman bazı insanlar çok başarılı, bazıları daha pasif. Bunları gözlemliyoruz. Öyle bir telkin alıyoruz ki ha bu insan çok başarılıdır. Tuttuğu işi alır koparır, kendisi sonuca ulaştırır, başarır. Şimdi kendimizi bu işin içine koyalım. Ben bir iş başarıyorum. Başardıktan sonra bu işe muazzam bir sevinç. Ben yaptım bunu diyorum. Ya da başaramıyorum, yapamadım diyorum. Şimdi burada öyle hassas bir nokta var ki bu olayın sonucunda. Bu hemen bütün dünyayı kapsamış bir şirk olayı. Herkes bu olayın içinde yaşıyor ve bak ben bu iş için ne kadar zekiyim, o kadar çalıştım, böyle böyle bu işin sonucuna vardım, bunları elde ettim. Bu işi ben başardım gibi bir sonuçla bir sevinç duyuyoruz. Burada muazzam bir şirk var. Bütün bakın Yüce Allah'ın kürsüsünün her şeyi kapsadığını söylüyoruz. Yeri, göğü ve ikisi arasındaki her şeyi diyor Yüce Allah. Bunu kapsamış durumda. Şimdi ben bir iş başarıyorum. Bu işi her detayıyla Yüce Allah yaratıyor. İçindeki her detayıyla. Bana yol açan yönleriyle, önümü tıkamaya çalışan yönleriyle, her şeyiyle o engelleri aşıyorum, aşıyorum, gidip bir sonuca ulaşıyorum, bir şeyi elde ettim diyorum. Bunun her şeyiyle Yüce Allah bana sunuyor. Yani bir blok halinde sunuyor. Başından sonuna o işi sunuyor. Ve o işi başarılmış olarak sunuyor. Eğer ki ben dersem ben bu işi başardım, tek başıma ben yaptım bunu dersem, işte orada benlik ortaya giriyor. Ve Haşa Yüce Allah yapmamış da ben kendi kabiliyetimle bu işi başarmışım diye bir sonuca varıyor insan.
Peki bu sonuç insanı nereye götürüyor? Yani bu ne demek? Ben yaptım, Allah yapmadığının açıklaması nedir?
İşte bu en büyük günahlardan bir tanesi. Yüce Allah şirki affetmem diyor. Yani orada Allah'a şirk koşulmuş oluyor. Orada Allah'ın bir gücü var ama ben kendim sanki o gücün dışında bir şeyler yapmışım da elde etmişim gibi bir sonuca varıyor. Kim yaptı? Ben yaptım. Orada ben yaptım ifadesi kullanılırken onun özünün Yüce Allah tarafından o işin kaderinde olduğu ve ilk aşamadan son aşamaya Yüce Allah'ın blok halinde yarattığının bilincinde olur Müslüman. O iş o şekilde yaratılmıştır. Ve bu günlük hayatımızda ufak büyük birçok olayda hep karşımıza çıkmaktadır. Onların hepsi kader olarak yaratılmıştır. Müslümana düşen kadere teslimiyettir. Özünü bilir onun. Allah'ın onu her aşamasıyla yarattığını bilir. Ona göre o aşamaları geçer. Ve gene onu başarmak için çaba sarf eder. Ve sonucu başarılı başarısız her ne olursa olsun Allah'a teslim olur. Bir hayır vardır. Sonucunda mutlaka ve mutlaka bir hayır vardır.
Evet.
Müslüman ona da teslim olur. Şimdi bu günlük hayatta gözlemlenebilen en çok göz ardı edilen konumlardan bir tanesi. Her şeyi ah oraya girmeseydim bu iş başıma gelmeyecekti. İyi ki şunu yapmışım, bak bunları kazandım. Sonucuna sevindiğiniz bir şey elde etmiş olabilirsiniz. Biz onu bilemeyiz, o bizim için hayırlı mı şer mi? Kazandığımız şey. Bir yerden Allah size yol açmıyor olabilir. Hep zorluyorsunuzdur, başarı vermiyordur oradan. Gene bilemezsiniz hayır mı şer mi? Yüce Allah belki sizi muazzam bir korumayla o yönde sizin gitmenizi istemiyor.
Hı hı.
Sürekli bir engel çıkarıyor, başarısızlık çıkarıyor.
Hı hı.
Burada Allah'a teslim olup bunda bir hayır olduğunu bilip hemen kendimize dönüp belki de başka şeyler yapmamız gerekiyor.
Hı hı. Evet. Üstelik asıl olan burada teknik başarı değil aslında. Yani insan sizin dediğiniz gibi bir konuyu her insan hayatında vardır bu. Ticari olabilir, okulla ilgili olabilir, herhangi bir konu. Çok zorluyordur ama istediği yere gelemiyordur veya istediği başarıyı sağlayamıyordur.
Evet.
Halbuki onun neticesi şöyle dışarıdan bakıldığında dünya ile ilgili bir netice sizin beklentiniz.
Hı hı.
Yani oradaki başarı yine bir yıl sonra veya birkaç yıl sonra size geri dönsün. İşte makam mevki sahibi olun veya işte zengin olun, para pul sahibi olun. Halbuki onun neticesine biz ahirete yönelerek bakmalıyız. Yani onun neticesi, o zorladığımız işin Ahirette bir hayrı var mı yok mu?
Evet.
Bunun beklentisinde olmamız lazım. Yüce Rabbimiz de siz bilmezsiniz Allah bilir diyor. Ahiretimize faydalı olmayacağı için Allah daha iyi bilir. Onu bize nasip etmiyor olabilir.
Evet.
Yani böyle düşünmek lazım. Hep onları diyor ihlas sahibi ve sürekli ahiret yurdunu anan kimseler kıldık diyor. Yani dünyaya yönelik hesaplar yaptığımızda bu meseleler hep karşımıza sanki negatifmiş gibi çıkıyor.
Evet. Evet.
Halbuki hesabımızı, yani biz bütün müminler, inanan insanlar muhasebesini ahirete göre yapmalı.
İnsanın zekası günlük hesaba yönelik. Şu an ne elde ettim? Bu üç yıl içinde ne elde ettim?
Evet.
Bunları yapıyor.
Aynen.
Genelde bu şekilde bir hesap var. Şeytan da hep dünyadaki önüne koyduğu şeylerle kandırıyor.
Hı hı.
Akıllı insan, ben geldim, şu an, şu saatte buradayım, sonum neresi? En sonunda hep birlikte mahkemeye gidiyoruz. Her an gidiyoruz. Sonum neresi? Ona göre şu an yaptığım fiil hayır mı şer mi?
Hı hı.
Yüce Allah dualara icabet ettiğinin garantisini vermiş bize.
Hı hı.
Bazı insanlar çıkabilir. Ben şu konuda dua ediyorum ediyorum bir türlü sonuca varamıyorum.
Hı hı.
Bir, Allah erteliyor, hayırlı vakitte ona verecek olabilir. İki, o dua ettiği şey şer olabilir. Onu da Yüce Allah biliyor. Yüce Allah'ın katında o.
Evet. Yine bir ayet var o konuyla ilgili. De ki ben kullarıma çok yakınım, dua edenin duasına icabet ederim diyor.
Evet.
Allah'ın mucib sıfatı var. Dua edenlerin duasına kabul eden sıfatı var Rabbimizin.
Evet. Ve günlük hayatta Allah'ın sevmediği bazı vasıflar. Alaycılık örneğin.
Hı hı.
İşte bunu günlük hayatta farkına vararak veya varmayarak belli telkinler alarak birçok insan yapıyor. <clears throat> Yüce Allah bu tavrı hiç sevmiyor.
Hı hı.
Şimdi bir topluluk bir toplulukla alay etmesin diyor. Topluluk olarak bile bir topluluk aşağı görülüyor olabilir.
Hı hı.
Allah diyor ki belki onlar sizden daha hayırlıdır diyor.
Hı hı.
Onun takdirini de biz yapamıyoruz. Belki alay ettiğiniz, zayıf gördüğünüz, hor gördüğünüz insan belki Allah katında çok üstün. Belki yaptığı şeyler ecir açısından çok üstün. Çünkü biz niyetimizde de sorgulanıyoruz. O insanın niyeti çok farklı ama gücü yok. Belki bazı şeyleri yapamıyor. Onun takdiri Allah katında. Bize alay etmeyin diyor. Gizli yönlerini araştırmayın diyor. Kur'an-ı Kerim'de bunların hepsi namaz kılmak, oruç tutmak gibi yapmamız gereken, farz olan bize sunulmuş, Allah'ın bize sunduğu nimetler. Ve düşünün bunların hepsi aşama aşama yapıldığı zaman bütün dünya nasıl bir duruma geliyor.
Evet.
Ve o alay ettiğiniz insan O anki konumu, belki siz makam sahibisiniz. O makam sahibi değil, alay ediyorsunuz. Zekasıyla alay ediyorsunuz. Belki bedensel yapısıyla alay ediyorsunuz. Her ikiniz de öldünüz. Ahirettesiniz. Düşünün ki buraya birçok cesetler konulmuş, çürümüş, hepsi iskelet halinde. Hepimiz o hale geleceğiz. Bu iskeletlerin yanlarında bir koltuk yok, makam yok. Yanlarında bir diploma yok. Yanlarında ev, araba bir şey yok. Sadece